Tekerlekli sandalye basketbol maçına ev sahipliği yapan Antalya Büyükşehir Belediyesi, Bursa Bedensel Engelliler Spor Kulübü ile karşı karşıya geldi. Çekişmeli geçen maçın sonucunda Antalya Büyükşehir Belediyesi rakibini 71-64 yenerek çeyrek finale yükseldi.
Bizim için çok kritik maçtı. Alan grubu lider bitiriyordu. Dolayısıyla biz aldık. Bu anlamda çok mutluyuz.
Maç uzatmaya gitti. Kazanmayı bildik. Grubumuzdan birinci bir şekilde çıktık.
Çok mücadele içinde bir müsabaka oldu. Yani heyecanlar doruktaydı. Stres oldu zaman zaman takımda. İyi toparladık ve maçı almasını başardık.
Kıran kırana bir maçtı. Maçın sonucunu 5. periyot belirledi. 5. periyota kadar kondisyonumuzu tam olarak sağladık. Her şey bizim adımıza çok iyi. Playoff'lara lider olarak gidiyoruz. Psikolojik üstünü de ele aldık. Çeyrek finale yükseldik. Haftaya Batman'la maçımız var. Tüm Antalya halkını haftayaki Batman'la maçımıza bekliyoruz.
Hedef Süper Lig. Çıkacağız.
Antalya halkı gerçekten bizi yalnız bırakmadı. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Takımımızın bu seviyelere gelmesinde Muhittin Başkanımızın büyük destekleri var. Şampiyonluğu başkanımıza hediye edeceğiz inşallah.
BüyükşehirÇalışıyorAntalyaKazanıyor.